Bu videomuzda Sedat Peker ile Özge Peker'den bahsedeceğiz. Gündemden düşmeyen Sedat Peker ile Özge Peker'in nasıl tanıştığı ve ikilinin hayatına dair bilinmeyenleri sizler için derledik. Hakkında fazla bilgi bulunmayan Özge Peker ile ilgili akıllara ilk gelen ise o meşhur hikaye oldu. Şöyle ki Sedat Peker Silivri'de hapis yattığı dönemde yağan aşırı kar sonucunda yollar kapanmış ve avukatlar da kimse de cezaevine ziyarete gidememiş. Ziyaretçi bekleyen Peker'e gardiyanlar boşuna hazırlanma, bugün kimse gelemez, yollar kardan kapalı demişler. Bunun üzerine Peker ise görüşe çıkacağını ifade etmiş. on dakika sonra eşi Özge Peker Sedat Peker'i görmeye gelmiş. Gardiyanlar tarafından Peker'e yöneltilen Özge Peker'in geleceğinden nasıl bu kadar emin olduğu sorusu üzerine Peker şu yanıtı vermiş. Cezaevi için özgür insanlar orası cehennem diyorlar ya, eşim on senedir her gün bu cehenneme geliyor. Ancak ben şundan bile eminim ki bırakın cezaevini, ben gerçekten cehenneme bir gün gidersem eşimin sorgusuz olarak her ne pahasına olursa olsun oraya bile geleceğini biliyorum demiş. Sedat Peker on iki Haziran iki bin on beş yılında eşi Özge Peker'e söz verdiğini ve nasıl bir düğün yapacaklarını şöyle açıklamıştı. Kıymetli dostlarım, cezaevine girmiş olduğum iki bin dört yılının Ekim ayından kısa bir süre sonra eşim Özge Peker'i stajyer avukatken yüz yüze tanıma fırsatım oldu. Daha öncesinde ise gıyaben tanışıyor, ortak dostlarımız vasıtasıyla haberleşiyorduk. Daha sonrasında avukat belgesini aldığındaysa kendisi avukatlık mesleğini hiç yapmadı. Bazen düşünüyorum da hukuk okumasının tek sebebi galiba cezaevinde beni tanıyabilmesi içindi. O dönemlerde hakkımda çocukların bile güleceği şeyler ile davalar açılıyor, akıl almaz haksızlıklara uğruyordum. Tahliye olacağımaysa en yakınlarım dahil hiç kimse inanmıyordu. En son Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla tahliye edildik. Bir gün gazeteciler o zaman avukatım olarak ziyaretime gelen ancak henüz evlenmediğim eşimi arayarak Sedat Peker'in avukatı olmak nasıl bir şey diye sormuşlar haber yapmak için. Zannediyorum ki eşimin henüz daha yeni avukat olması ve bayan olmasından dolayı benim kendisinde vekaletim olmasını merak etmişler. Eşim iki bin altı tarihinde bu soruyu soran gazeteciye Sedat Peker'in avukatı olmak bir şereftir mealinde cevaplar vermiş. Ertesi gün eşimin verdiği cevaplar gazetede okuduğumda hayret etmiştim. Çünkü birçok konuma sahip arkadaşımız o zaman benim ismimi ağzına almaya çekinirken avukat kimliğini eline daha yeni almış yirmi üç yirmi dört yaşında bir bayanın bunları söyleyebilmesi beni çok etkilemişti. Zaten kısa bir süre sonra da evlendik. Gazeteciler Ergenekon davası sırasında kendisine eşinizin hakkında çok ağır cezalar isteniyor, ya tahliye olamazsa diye sorduklarında eşim onlara gerekirse yüz senede beklerim demişti.
Bu cevap da o zamanki gazete ve televizyon haberlerinde yer almıştı. Kıymetli dostlarım, cezaevinde nikahımız kıyılırken sadece bir muhtar ve iki tane şahidimiz vardı. Eşim bana ne kadar hissettirmek istemese de takdir edersiniz ki bir bayan için çok üzüntü verici bir görüntüydü. O zaman eşime söz vermiştim. Bir gün tahliye olursam deniz kenarında bir düğün yapacağız ve sen de çok güzel bir gelinlik giyeceksin. Her genç kız mutlaka bir gelinlik giymek ister demiştim. Yüce Allah'a şükürler olsun ki tahliye olduğum andan itibaren geçmişteki verdiğim sözleri hızlı bir şekilde gerçekleştirebilme imkanına sahip oldum. Kıymetli dostlarım, bugün de sıra eşime verdiğim sözü yerine getirmeye geldi. Deniz kenarında güzel bir gelinlikle yapacağımız düğüne, gelinlik konusunda da sözümü yerine getirebilmeme yardımcı olan bu konudaki özel yetenek Nur Yerlitaş dostuma çok teşekkür ederim. Sayıları az da olsa bazı insanlar beni şöyle eleştirmişler. Reis kırk dört yaşında, şimdi ne gereği var ki böyle bir düğün yapmaya? Zaten resmi nikahı da yedi sekiz sene evvel yapmışlar diyorlarmış. Kıymetli dostlarım, ben bu dünyada düşmanlarıma verdiğim sözü bile tutmuş bir adamım. Kaldı ki hayat arkadaşlığı yaptığım sevgili eşime verdiğim sözü tabii ki tutacağım. Onun için de bu düğünü zevkle yaptığımı bilmenizi isterim diye sosyal medya hesaplarından paylaşmıştı. Avukat olan Özge Peker bin dokuz yüz seksen beş yılında dünyaya geldi. Mesleği avukatlık olan Özge Peker, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuştur. İlk evliliğine dair çok fazla detay bulunmayan Sedat Peker, eşinden iki bin bir yılında boşanmış. Ardından avukatı Özge Yılmaz ile birlikteliği başlamış. Daha sonra Peker çifti cezaevinde nikah kıyıyorlar. Bu birliktelikten ilk olarak çocukları Boğaçhan Talha Peker dünyaya geliyor. Sedat Peker ile Özge Peker iki bin on beş yılında Esma Sultan Yalısı'nda birçok ünlü ismin ve siyasinin davetli olduğu bir düğünle evleniyor. Hatta çiftin davetiyesini Demet Akalın şu notla paylaşmıştı. Reisimiz sevgili Sedat Peker ile dünya güzeli zarif eşi, güzel kalpli arkadaşımın davetiyesine bayıldım. Bir ömür boyu mutluluklar demişti. Özge Peker düğün gecesinde ünlü modacı Nur Yerlitaş'ın hazırladığı gelinlikle göz kamaştırmıştı. Özge Peker Sedat Peker düğününde sanat, spor ve siyaset camiasından yüzlerce ünlü sima katıldı. Geceye gölge azaltan ve müziklerin sesini kısan beklenmedik olaysa düğüne davetli olan ünlü oyuncu Sümer Tilmaç'ın kalp krizi geçirmesi ve hastaneye kaldırıldıktan üç saat sonra vefat etmesiydi.
Bu arada çiftin oğulları Boğaçhan Talha Peker, Diriliş dizisinde oynamış ve Altan Tan tarafından konunun araştırılması gerektiği gündemiyle konu meclise taşınmıştı. Çiftin şu an iki kızı bir de oğlu var. Instagram'ı aktif olarak kullanan Özge Peker, takipçileriyle ürün linkleri paylaşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Sedat Peker'in eşi Özge Peker, sabırlı olun, iyi şeyler bir anda olmuyor. Beklediğine değeceğini bildiğin zaman size ansızın gösterecektir paylaşımında bulunmuştu. Sedat Peker'in eşi Özge Peker Instagram'dan yaptığı paylaşımla sabırlı olun, iyi şeyler bir anda olmuyor, beklediğine değeceğini zaman size ansızın gösterecektir dedi. Sedat Peker yaptığı paylaşımlarla Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Zehra Taşkesenlioğlu, Ünal Ban etrafında dönen rüşvet sarmalına ilişkin saraya kadar dayanan bir dizi iddialarda bulunmuştu. Peker bir süredir paylaşım yapmıyordu. En son Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, Peker hakkında sadece ifadesi alınmak üzere çıkartılan yakalama emrinin Interpol tarafından tüm dünyada aranıyor biçiminde kırmızı bültene çevrildiği bilgisini vermişti. Instagram paylaşımında sabırlı olun, iyi şeyler bir anda olmuyor. Beklediğine değeceğini zaman size ansızın gösterecektir yazan Özge Peker bir imada bulunmadığını ifade etmişti. Ama şimdi her paylaşım yaptığım söz başka bir anlama çekiliyor. Bunu gerçekten anlayamıyorum. Bu sayfa benim sayfam, eşimin sayfası değil diye açıklama yapmıştı.